Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the
Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle kritik haftanın başlangıcında önemli haberleri, önemli bilgileri ve yapmanız gereken artık son haftadayız, yapacaklarınızla ilgili bilgilendirme videosundayız. Videoya geçmeden kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi videonun başında şunu da söylemek istiyorum. Bizim video serimizi takip edenler biliyor. Ek yerleştirme ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar var. Son iki üç videoda bunlarla ilgili çalışma yaptık. Mümkün olduğunca destek bir e, bu ufak ufak yanan, e, içimizde yanan ateşlerden bir yoğunluk yakalamaya çalıştık. Bunu YÖK'e, e, Cumhurbaşkanlığı CİMER'e bildirmeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi sizden yine video içerisinde bilgiye geçmeden önce videonun başında e, şunu istiyorum. Son haftaya girdik artık arkadaşlar. Güzel gelişmeler var. Seçim olacağı için herhangi bir bu yaş grubunu karşılarına almak istemediklerini size iletmiştim. Şimdi sizden de yoğunlukla şu soru geliyor. CİMER'e ne yazalım? CİMER'de nasıl şikayet edelim tarzında bir e, soru geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yazarken bu hafta özellikle siz de bu seçim durumunu vurgulayın. iki bin yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç seçimlerini vurgulayıcı, burada yaşadığınız e, itibarsızlığı, burada yaşadığınız yani yeni bir denemede canınız, canınız yandı. Yani böyle bir deneme. Bu kararı da alan hükümet biliyorsunuz e, kendi birlikte ittifak olduğu grubun liderinin açıklaması üzerine barajı kaldırdılar. Yani bunları yazarak biz de bu iki bin yirmi üçte eğer bu mağduriyetimiz giderilmezse biz de Haziran iki bin yirmi üçte hem yeni tercihimizi yaparız hem de başka tercihimizi de yaparız e, maksadıyla arkadaşlar. Bununla ilgili CİMER'e yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta hak da sizin. Seçme hakkınız var. Herkes mutlu olduğu, huzurlu olduğu, bir nevi e, amiyane tabirle karnının doyduğu, huzurlu olduğu kişiyi seçmekte özgür. Siz de bunu CİMER'de özellikle bunu vurgulayın arkadaşlar. Kendilerinin en büyük çekindiği maalesef biraz tehditvari oluyor ama maalesef ülke sistemi böyle işlediği için. Şimdi başka bir ricam da bu videoya gelen, yerleşen arkadaşlar, yani siz de olabilirdiniz burada, bir tercih hatası bir şey olabilirdi. Sizden de ricam, hani burada çoğu arkadaş yazmış ben yerleştim ama destek olmak istiyorum. Yazanlar var. Yorumlarla daha da bunu arttırırsak bugün yine başlayalım. Bu hafta son haftamız artık arkadaşlar. Çünkü hemen bu, bu hafta üniversite kayıtları gerçekleşecek. Üniversite kayıtlarından sonra arkadaşlar oluşacak bir kontenjanlarla birlikte kendilerinin hazırlayacağı bir kontenjan da olacak. Ben size bunu eminim bu konuda. Yani şu an on iki bin kontenjan var. Gelen haberler şöyle, e, Ö S Y M Den gelen haberler şu yönde. YÖK'ün özellikle YÖK özel üniversitelerden kontenjan artışı ile ilgili bir çalışma bekliyor ve bununla birlikte kontenjan artışına şöyle bir şart koymak istiyor özel üniversitelerde yapılan sohbetler arkadaşlar. Biraz fiyatlarınızda da bu ek tercihlerde fiyatsal bir şey yapamasanız da ek tercihe de yine uygun ilk tercihe yazanlar, birinci, ikinci, üçüncüye yazanlara güzel indirimlerin yapılması, daha uygun fiyatlıya gelmesi, çünkü onlar da çok yüzde doksan dokuz dolulukla çok yüksek doluluk oranlarını yakalayan üniversiteler var iyi üniversitelerde. E, bazı iyi üniversitelerde boşta. Hani biraz fiyatsal, belirli fiyatı değiştiremezler ama ek tercihte birinci, ikinciye yazdıklarındaki indirimleri gerçekleştirirseniz diye bir talep geldi. Bu iyi bir haber. Özel üniversitelerden başladığına göre ciddi bir kontenjana sahip olacağız. Ben bunu size söylüyorum. Şu an on iki bin boş kontenjan varsa bunun çok fazla, kat kat fazlası boş kontenjan olacak arkadaşlar. Yeni kontenjanlar da olacak. Ama biz ne yapıyoruz? Bu haftayı boş bırakmıyoruz. Çalışmaları devam ettiği, seçimden çekindiklerinin üzerine çalışmalara başladılar. Özel üniversitelere bu konuyla ilgili bilgilendirme gitti. Kendi üniversitelerine de şöyle de bir durum var. Gerçekçi olmak lazım. Çok böyle kontenjan açılmaz. Ama büyük bir veride açılacağını düşünüyorum. Çok şey olmasa da, büyük yukarılarda olmasa da arkadaşlar. O yüzden şimdi biz de yine ne yapıyoruz? Bu videonun altına yorumlar kısmına arkadaşlar mümkün olunca yorum yazıyoruz. Herkesi buraya davet ediyoruz. Bu konuyla ilgili şikayet yazmaları yönünde davet ediyoruz. Çünkü ateşin düştüğü yeri yakar. Bir de sizi anlayacak en yakın arkadaşlar yerleşen arkadaşlardır. Bir empati yaparsanız arkadaşlar siz de ya bu durumda siz de olabilirdiniz. Şu an nereye yerleşeceğinizi düşünüyor olabilirdiniz. Bu arkadaşlar için alta yorum yazıp fırsatı olanlar bu konuyla ilgili taleplerini Ö S Y M'yi arayarak, CİMER'e yazarak yardımcı olurlarsa son haftamız zaten elimizden bu hafta ne gelirse haberler de geliyor. Bu haberlerle birlikte biz isteğimizi de arttırdıkça güzel bir kontenjan sayısı oluşacak ve çok güzel bir ek yerleştirme kontenjanı olduktan sonra arkadaşlar bundan sonrasında da size güzel bir tercih listesi yapmak, bundan önceki yaptığınız hataların dışında güzel bir tercih listesi yapmak kalıyor arkadaşlar. Adım adım güzel haberler geliyor. Gelmeye de devam edecek. Umarım daha erken bir açıklamada gelir bu konuyla ilgili ama şunu da bekliyorlar. Kayıtların gerçekleşmesini de bekliyorlar. O da bir gerçek. Ülkemizde maalesef biliyorsunuz biraz bu konulara dikkat ediliyor yani. E, ucuna dayanana kadar ama çalışma yapılıyor. Özel üniversitelere gitti. Devlet üniversiteleri kendi içeriğinde olduğu için onlarla ilgili herhangi bir işlem yapmalarına gerek yok. Onunla ilgili bir karar kılavuz yayınlamadan önce kendileri de alabilir. Özel üniversitelere gitmesi burada bir ek kontenjanın geleceği yönünde arkadaşlar yüksek bir izlenim. Bakalım ne yapıyoruz? Bu haftayı es geçmiyoruz. Yine bu videonun altına dört beş Yorum yazıp yorumlarda da daha çok arkadaşlarınızı teşvik edici neler yapmaları gerektiğini, ek hashtag'imiz ek kontenjan açılsın olsun ve neler yapmaları gerektiğini yerleşen arkadaşlardan da destek, çünkü bizim kanalımızı yerleşen arkadaşlar da çok takip ediyordu. Özel üniversitelerin kalitesi üzerine yaptığımız videolarda, üniversitelerin sıralamasında. Onlar da yardımcı olacaklarına inanıyorum size. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Güncel bilgiler oldukça, böyle iyi haberler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Önümüzdeki haftaya hazırlıklı olun. Önümüzdeki hafta bol kontenjanlı ek yerleştirme kılavuzuna bakacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
High, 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 high. Lately I've been high. Noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been high. I've been high. I've been high. Lately I've been high. I wanna know what nobody knows. I wanna go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love. I won't let you take me down. 'Cause lately I've been high. I've been high. Lately I've been high. I've been high. I've been high. High.